Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Geyikbayırı'na götüreceğim arkadaşlar. Geyikbayırı Yaylası'na gideceğiz. Ve çekim yapacağız sizler için. Şu an çevre yolundayız. Buraya nasıl gidilir arkadaşlar? Antalya çevre yolunu takip ediyorsunuz. Uncalı Mezarlığı'ndan sonra Kemer yönüne değil de Çakırlar istikametini takip ediyorsunuz arkadaşlar. Biz şimdi e, Çağlarca'ya kadar gideceğiz ve çekim yapacağım sizler için. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için kanalıma abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Çakırlar e, kahvaltısıyla meşhur bir yer. Ve Antalya'ya geldiğinizde Çakırlar'da mutlaka ama mutlaka sabah kahvaltısı yapmanızı öneriyorum. Burada e, birçok gözleme yapan e, yerler var. Birazdan göreceksiniz. E, birçok sağlı sollu e, restoranlar, gözleme yerleri, kahvaltı yerleri var arkadaşlar. Alabalık çiftlikleri var ve müthiş bir manzara var arkadaşlar. Arkadaşlar gün batımı olduğu için e, çok net bir görüntü sağlayamıyorum sizlere. E, şimdiden özür diliyorum. Ama birazdan daha daha yakınlaştığımız zaman daha net görüntü alacağımızı umuyorum. Arkadaşlar Çakırlar kahvaltısıyla meşhur. E, fakat bunun yanında kır düğünleri için tercih edilen bir bölge. Kır düğünleri de yapabilirsiniz burada. Arkadaşlar şu an Bahtılı merkezdeyiz ve Bahtılı merkezden sonra kavşak gelecek. Kavşaktan sağa döneceğiz arkadaşlar. Sağdan devam edeceğiz Geyikbayırı Yaylası'na gidebilmek için. Ee, güzergahımızda olmamakla birlikte e, size önerebileceğim e, bu güzergahta e, Bahtılı'dan sonra gidebileceğiniz Doryan Göleti var arkadaşlar. Doryan Göleti de çok çok güzel bir yer. Saklıkent Doryan tabelasını görüyorsunuz arkadaşlar. Biz düz devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza. Evet arkadaşlar, e, noktaları kaçırmamanız lazım. E, bulunduğumuz kavşaktan sağa doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Marketler zinciri var solumuzda. Arkadaşlar e, sağ koldan devam ediyoruz. Sol kol direkt Konyaaltı'na çıkıyor. Konyaaltı'ndan şehir merkezine ulaşabiliyorsunuz. Ben sizler için e, dönüşte bir video daha çekeceğim ve e, o yolu kullanacağım. E, orayı da göstermiş olacağım sizlere arkadaşlar.
Yavaş yavaş doğanın içine giriyoruz arkadaşlar. Ormanlık alandan devam edeceğiz. Ee, sarp bir yoldan devam edeceğiz. Ee, yokuş bir yoldan devam edeceğiz. Ee, buraya geldiğinizde e, dikkatli olmanızı öneririm arkadaşlar. Şu an pandemiden dolayı e, yollar sakin olsa da e, normal şartlarda e, çok yoğun oluyor arkadaşlar burası. Kavşaktan sonra arkadaşlar Feslikan Yaylası Çağlarca tabelasını kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Şu an e, gördüğünüz gibi Çakırlar'dayız ve e, düz devam etmiş olsak e, daha ileride Çakırlar'a gitmiş olacaktık. Burası da e, sağlı sollu kahvaltı yerlerinin olduğu yerler. Muhteşem manzaralar için beklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomun devamını izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, kanalıma abone olmanızı ve bu tarz videoları çekmeme yardımcı olmanız için o beğeni yapmanız lazım arkadaşlar. Burası da küçük otizm köyü diye adlandırılıyor arkadaşlar. Biraz e, otizmle arkadaşlarımıza farkındalık yaratmak için e, yapılmış bir proje. Evet arkadaşlar, daha net görüntü sağlayabiliyorum umarım. Ee, daha önce de belirtmiş olduğum gibi bu bölgede alabalık çiftlikleri var arkadaşlar. Ee, kahvaltı yerleri var. Ee, ve ailenizle hoş vakit geçirebileceğiniz doğayla iç içe muhteşem manzaralar var arkadaşlar. Birazdan sizlere onları göstereceğim. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Karşıdan gelen araçlara çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Yollar çok dar ve e, normal şartlarda çok yoğun arkadaşlar. E, ben pandemi döneminde çekim yaptığım için, çekim yapmaya başladığım için şu an yollar daha sakin ve bu konuda avantajlı. Arkadaşlar ara ara e, durup sizlere e, güzel manzaralar göstereceğim. E, çekimler yapacağım. Sürprizler yapacağım arkadaşlar. Lütfen izlemeye devam edin. Evet. Muhteşem manzaralar arkadaşlar. Muhteşem. Dağa bakar mısınız? Ormanlık alana bakar mısınız? Bu harika yerlere gelin arkadaşlar. Ailenizle, arkadaşlarınızla, eşiniz, dostunuzla mutlaka gelin.
Arkadaşlar e, yukarıya tırmanmamıza devam ediyoruz. E, Akdamar Mahallesi'ne geldiğinizde birçok alabalık çiftlikleri var burada. Ve yol sapağından sola girmeniz lazım bunun için. Tabelalar zaten size gösterecektir arkadaşlar. Güneş bir hayli zorluyor bizi arkadaşlar. Fakat e, bu videonun e, ikisini çekeceğim dönüş yolumda ve e, daha kaliteli bir video çekeceğimi e, eminim. Çünkü güneşi arkama almış olacağım ve e, daha net bir görüntü elde edeceğim arkadaşlar. Evet, muhteşem dağı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yolda araba sürmek gerçekten keyifli arkadaşlar. Çok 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 güzel bir yer. Doğayla iç içe. Şu güzelliğe bakar mısınız? Müthiş. Yol boyunca sağda e, çeşmeler göreceksiniz arkadaşlar. Küçük küçük çeşmeler göreceksiniz. Arkadaşlar durup Geyikbayırı köyünü göstermek istedim size. Birçok villa var burada ve Antalya'dan e, bıkmış, usanmış insanlar buraya geliyor arkadaşlar. Size durup burayı da göstermek istedim. Doğayla iç içe bu şekilde. Harika manzarayla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Geyikbayırı köyünü geçiyoruz şu an, merkezini geçiyoruz. Ve bu yol bizi Geyikbayırı köyünün e, yukarısından Çağlarca'ya götürüyor arkadaşlar. Şimdi Çağlarca'ya doğru hareket ediyoruz. Ee, yukarıda çok güzel Antalya manzaraları var. Onları göstereceğim size. Ee, kısa kısa duraklarda bekleyip e, bu müthiş manzarayı göstereceğim size arkadaşlar. Evet, sol tarafımızda Geyikbayırı var arkadaşlar. Biraz sonra bir e, mola verip sizler için e, çekim yapacağım. E, bu sefer güneşi arkamıza aldığımızda çok daha kaliteli bir çekim yapacağız. İzlemeye devam edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Geyikbayırı ve arkasında Antalya muhteşem manzarası. Şöyle yakınlaştırıyorum sizlere. Antalya kuş bakışı arkadaşlar. Sanırım e, videoyu izlemeye değiyor. Bundan sonra çok daha kaliteli, çok daha iyi görüntüler çekeceğim sizler için. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Evet, sağımızda küçük bir çeşme daha, dağın içinden gelen saf temiz bir su arkadaşlar. İnsanlar buraya damacanalarıyla gelip su dolduruyorlar arkadaşlar. Sizce de harika bir manzara değil mi arkadaşlar? Müthiş. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelin ve bu, bu havayı, bu doğayı görün. Arkadaşlar bu bölgeye geldiğinizde ve e, zamanınız olduğunda Saklı Vadi var, çok güzel. Arkadaşlar biz şu an e, gidemeyeceğiz Saklı Vadi'ye ama e, tabelasını göreceksiniz. Gitmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, başka bir gün Saklı Vadi'de de çekim yapacağım sizler için. Şimdilik bu manzaranın tadını çıkarın arkadaşlar. Bu yol ayrıca e, Feslikan Yaylası'na da çıkıyor arkadaşlar. Feslikan Yaylası e, biraz daha yukarıda, biraz daha ileride. E, bu yol üzerinden e, tabelada göreceksiniz zaten tabelasını. Bu müthiş manzarayı göstermek istiyorum sizlere. Evet. Torosları görüyorsunuz arkadaşlar. Yine restoranlar, alabalık çiftlikleri. seksen derece dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sağımda müthiş bir Antalya manzarası var. Ee, uygun bir yerde durup e, çekim yapacağım sizlere. İleride e, çekim yapabileceğim bir tepe mevcut. Oraya doğru gidiyorum. Oradan Antalya'yı göstereceğim size arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Bu tür videoları sizin için çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, video çekmeye e, yeni başladım. Bir yerden başlamak lazımdı ve ben de başladım arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.
Yollar ileride biraz e, kötüleşiyor arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. E, ama e, bu bölge için bu sarp e, dağların içinde olmasına rağmen iyi bir yol arkadaşlar. Yoldan korkmayın. E, çok rahat ulaşım sağlayabileceğiniz bir e, yol. Arkadaşlar yol kavşağına geldiğinizde şurayı göstermek istiyorum size. E, Fes Feslikan Yaylası için düz devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika bir manzara, harika bir yol. Müthiş dağlar, müthiş ağaçlar, müthiş çam ormanı. Ve evet arkadaşlar, Antalya'yı görüyorsunuz. Antalya görüyorsunuz. Liman çok fazla gözükmüyor arkadaşlar. Konyaaltı'nı görüyorsunuz. Var. Şöyle dönmek istiyorum arkadaşlar. Buraya gelin arkadaşlar. Buraya gelin ve bu güzelliği görün. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzaktan Çağlarca'yı görüyorsunuz. Ee, birazdan duracağım e, ve Çağlarca'yı komple göstereceğim size. Videomu o şekilde bitireceğim. Ee, ikinci bir video daha çekeceğim sizler için arkadaşlar. Bu sefer Çağlarca'nın daha yukarısından e, çekime başlayacağım. E, ve dönüş yolumuzu da çekeceğim. E, videomu izlemenizi ve beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Karşıda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çağlarca burası. Dağın sıfır noktası. Öyle söyleyeyim sizlere. Gördüğünüz gibi yollar çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar merkeze girmiş bulunuyoruz. Videomu burada bitirmek istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.